Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla.
Pusat kuşanıp cezalarını kesmek için herkes emir bekler. Lakin Dündar Bey bizi oyalar gibisin.
Acını da öfkeni de anlarım Bamsı Bey. Lakin işin aslını öğrenmeden cenk istemek akıl kârı mıdır?
Dündar Bey, cenk dediğin sadece akla muhtaç olaydı, nice azlar nice çokları deviremez idi. Bizim meclisimizin eksiği yürektir Dündar Bey. Eksiği yürektir.
Babam Dündar Bey yüreğini de başını da Ertuğrul Bey'imizin yoluna koymuştur. Bu yola baş koyarak daha çocuk yaşında bahadırlığını ispat etmiştir. İmdi kimse babamın cesaretini sorgulamaya kalkmasın.
Ticaret edelim dedik. Suikast yapmaya kalktılar. Aybars'ımız şehit oldu. Kardeşim Osman'sa bilinmez bir kuyunun içinde debelenir durur. Cenk bizim mesleğimizdir. Lakin sabır da rehberimizdir. Osman'dan bir haber alana kadar harekete geçmeyelim derim ben.
Şükürler olsun. Ey maşallah yiğidime. Kalesine şahin gibi sürmüş de gelir. Allah'ıma şükürler olsun beyim.
Maşallah beyime. Hoş geldin beyim.
Ahıra götüresin.
Ne kardeşim Osman'ı keferenin eline bırakırız, ne de şimdi cengi göze alabiliriz.
Yeğenim haklıdır. Cenk demek için vakit hayli erkendir. Osman dönünceye kadar teyakkuzda kalmakta fayda var derim.
Oy Osman'ım.
Kahpelik aşikarken teyakkuz yiğidin pasıdır Dündar Bey. Cenk mi? Sulh mü? Bir de benden dinleyesiniz.
Buyur.
Sözüm buradaki yiğit beyleredir. Kulucahisar'dan yayılan fitneyle cenk etmenin vakti gelmiştir. Lakin yalın kılıçla cenk etmek uğursuz düşmanın canına can katacaktır.
Ne demek istersin Osman?
Kestikçe, etinden parça kopardıkça eskisinden daha güçlü uzuvlarıyla bizi boğacak çetin bir düşman vardır karşımızda. Surların ardındaki kahpelerin yüreğini hançerle kesip alma vaktidir. Buradaki beylerin bugün buradan cenk kararı çıkarması şarttır.
Lakin bunun kararını Dündar Bey verecektir.
Sen ne ara mürdümeri gibi büyüyüp olgunlaştın kardeşim?
Bu topraklarda hamlığa da toyluğa da yer yoktur ağabey. En büyük toyluk, körü körüne, ticaretin ipiyle keferenin kuyusuna girmektir. Bugün bu toydan Türk'ün ikbali için cenk kararı çıkmalıdır. Aksi halde mezarınızı kazarsınız bilesiniz. Kendi tekfurlarını öldürüp bize karşı türlü hilelerle, tuzak kuranlarla karşı karşıyayız. Bu cengi kardeşim Aybars'ı öldürerek onlar başlattı. Biz gaza için kıyama kalkacağız. Şimdi cenk değil, şehadet vaktidir. Diyeceğim budur. Kayı beylerinin eli cenk için, gaza için kalkmalıdır. Gayrı gaza için kıyam vaktidir.
Osman Bey doğru der. Kefere rahat durmayacak.
Eyvallah Osman Bey, vakit cenk vaktidir.
Şimdi söyleyin. Cenk mi, sulh mü?
Cenkse cenk. Ertuğrul Bey'imizin emaneti Osman'ımızı kefereye vermektense canlarımızı vermek evladır.
Haklıdır. Doğru. Doğrudur.
Görürüm ki beyler kararını vermiştir. Lakin bu karar benim boyumu aşar. Ertuğrul Bey dönünceye kadar sabretmeyi bilmemiz lazım. Cenk kararı törece beyindir. Şimdi müsaade edesiniz. Yeğenlerimle konuşmak isterim.